Kaim Ali Muhammed Mehdi zuhur ettiğinde şu ayet okuyacak diyor. Yeniden Mehdi zuhur ettiğinde. Şeytan Allah'a sığınır. Biz Yüce Allah'ın kitabında bir ayet ile vaatte bulundukları kişileriz. Onlar ki yeryüzünde kendilerini yerleştirir, iktidar sahibi kılarsak, bu Mehdi'ye bakıyor diyor bu ayet. Dosdoğru namazı kılarlar, zekatı verirler, marufu emrederler, münkerden sakındırırlar. Bütün işlerin sonu Allah'a aittir. Hac suresi 41. Yeryüzünde bak, bütün yeryüzünde kendilerini yerleştirir, iktidar sahibi kılarsak, dünya hakimi yaparsak. Ne yapıyorlar? Namazı kılıyorlar, dosdoğru namaz, zekat veriyorlar, marufu emreder, münkerden sakındırıyorlar. Bu ayet işte Mehdiyete baktığını söylüyor Peygamberimiz. Hani diyorlar ya Mehdiyete bakan ayetler ne? Bir tane, iki tane, 10 tane değil. Mesela bak, dünyaya hakim olacak bir gruptan bahsediyor Allah. Dünyaya hakim olacak. Kim bu? Bir kere hakim oluyor Müslümanlar zaten. O da Mehdi işte. Mesela Nur Suresi 55'te de bir dünya hakimiyetinden bahsediyor Allah. Bu dünya hakimiyetinde Müslümanın başında biri var. Kim bu? Mehdi işte.